Bugün değişik değişik çıktım karşınıza. Bunu takayım da. Çok komik durdum. Nasıl olmuş aşkolarım kalbi. Bugün değişik değişik farklısı karşınıza çıktım. Bana hediye verdiler kızlar. Nasıl olmuş? Vallahi uykum kaçtı kızlar. Çok güzel olmuş. Evet aşkolarım kalplerim küçüklerim. Çok komiksiniz evet. <laughs>
Seni Yazgül diyorlar.
Aşkı beni nereye çağırıyor biliyor musun? ATV tekrar çıkacağım. Müge Hanım beni konuk olarak davet ediyor. Müge Hanım.
Müge Anlı mı?
Müge Hanım evet beni çok seviyor. Yönetmeni aradı beni. Dedi seni konuk olarak alacağız.
Niye?
Oraya gideceğim.
Yani kimi arıyorsun Yazgül?
Nasıl?
Kimi arıyorsun? Müge Anlı hep bir şeyler arıyor ya.
Ya bir şey aramıyor. Beni seviyorlar. Oturacağım. Davet ettiler. Oraya gideceğim bu hafta sonu. Oraya davetliyim.
Hafta sonu.
Evet.
Kız Müge Anlı hafta sonu program yapmıyor ki.
Bir hafta sonra pardon.
Ha bir hafta sonra.
Ya cuma ya perşembe ya cuma günü.
Ay siz bir ekranları çift tıklayın bir kazandırır mısınız beni? Kurban olayım artık ya.
Bir de dizi teklifi aldım. Dizi teklifi aldım.
Ha onu biliyordum.
Dizi teklifinde aldım ben. Neydi ismi?
Azerbaycan'daki mi Türkiye'deki mi?
Burada kız burada olacak. Ben dizi teklifi hangisi diye unuttum ya ismini unuttum ismini unuttum.
Dizinin mi?
Kız mafya var ya mafyalar.
Kız hangi mafya dizisi?
Kurtlar Vadisi ne onun gibi bir şey. Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Cuma günü son sezon finali. Köylü güzeli diyorlar. Gaddar.
Öyle güzelim oluyor.
Cuma günü sezon finali.
Hanım Ağa dizisinde oyuncu Hanım Ağa. Sonra ya o dizi ismini unuttum ya. Yönetmen söylüyor ben unuttum ya. Unuttum valla.
Ben bir dakika.
Mafyalar işinde dizi oynayacağım.
Aa ciddi misin?
Evet. Onu oynayacağım. Bir de Hanım Ağa dizisi teklifi geldi.
Heh.
Onu da oynayacağım inşallah. Yarın da bir iş görüşmem var gideceğim saat 2'de.
Ama yorumları kapattım. Bir ekranları çift tıklayın ilk önce.
Ya da yarın saat 2'de iş teklifi geldi bana oraya gideceğim.
Hadi. Ha. Sen şey ne oldu? Restoranta başlayacaktın. Ne oldu?
E daha dur da. Sen öyle biz konuşurken duydum ben. İkiniz konuşuyordunuz.
Hayati Akbaş mı yapacak seni şimdi?
O yapacak. Ondan sonra sen söyle. Dedi yazdır ya senin şimdi karnın itap olur. Hava sıcak ya korsayı kaldıramaz itap olur.
6. ayda yaptın yaptın yapmadın yapmadın.
Dedi hava sıcak dedi. Hava şey yazın bitsin kışa doğru yapacağım dedi.
Yazgül bana Seyhan abla dedi ki Yazgül dedi ilk önce bir kilo vermesi lazım dedi.
Ne alakası var şimdi?
Yanlış mı?
Yani biraz zayıflayayım sonra alacağım.
Bak estetikçi var ya beni çağıran diyor ki Yazgül de gelsin bize diyor. Beraber gidelim Yazgül geldiğimde.
Yok sağ ol teşekkür. Aman aman. Diğeri oyaladın oyaladı bu olmasın. Yok yok.
Bu başka bir şey kız buna başka bir şey yaptır. Mesela botoks yaptır, dolgu yaptır, dudak yaptır.
Yok gerek yok sağ ol teşekkür. Böyle doğal halim daha güzel.
Ay bu da doğal halim güzel diyor kız.
Kızla gerek var mı yüzümde?
Abla yaklaşsana bir göz kapaklarına bakalım bir.
Gerek yok.
Yum gözünü. Yok kız, göz kapakları da yok.
Var mı?
Yok.
Belki biraz dudağımın üstünde yaparım. Böyle şekil veririm.
İşte Rus dudağı yapalım.
Dudağımı biraz yaparım.
Beraber dudaklarımızı yaptıralım.
Bakarız. Belki üstüne. <laughs> Belki de. Bakarız.
Ay, ay Yazgül beni yendi 88 puanla arkadaşlar.
Vallahi halim daha güzel. Ben yüzümü bozmam. Yüzüm güzel.
Ne oldu?
Yüzüm güzel. Yüzümü bozmaya gerek yok.
Yok. Yüzün ama açık ufak dokunuşlar iyi oluyor.
Gerek yok ki.
Ufak dokunuşlara.
Belki ileride şöyle yapabilirim. Şöyle.
O öyle olmuyor. O buradan oluyor. Bak şuradan şöyle, şuradan böyle, böyle yapıyorlar bak.
Şöyle olur aşkım. Belki ileride biraz kaldırabilirim. O kadar.
Esra Erol'da gördük seni Yazgül diyorlar.
Aşkım senin sesin niye öyle çıkıyor bugün?
Efekt koydum, dur kız.
Demiş ki güzel olmuşsun Yazgül. Teşekkür ederim.
Yazgül her zaman güzel.
Vallahi yüzümde efekt yok. Yemin ederim.
Bak bende de yok. Benim elimdeki kirpik değil arkadaşlar.
Kirpik çıktı aşkım. Bir daha yap.
Bak. Var mı hiç?
Var.
Bak. Neremde kirpik var kız?
Çıktı. Çıktı.
Sus kız, çıkmadı desene.
Yok çıktı. O bende.
Bak sen onda yok arkadaşlar. O orijinal güzel, ben çakma güzel.
Evet.
Yazgül bugün kıyafetim nasıl olmuş?
Bakayım hele kakaya.
Bak.
Aa çok güzel. Aa çok seksisin aşko. Çok yakışmış maşallah. Yemin ederim. Bir dön aşko. Oo süper. Yemin ederim sana çok yakışmış maşallah. Bir de o düğmelerine bayıldım.
Aa evet. Aa bir şey diyeyim. Senin dövmen var mı Yazgül?
Yok vallahi ama <laughs> ben de yapmayı düşünürüm.
Yazgül ben geldiğimde beraber ikimiz bir dövme yaptıralım.
Tamam olur aşko.
Ama böyle 3 tane kuş yaptıralım bir yerimize. Hatıra.
Yaparız, niye yapmayalım ki?
TikTok kuşları.
Evet, tek suçun güzel olmak. Tek suçun güzel olmak. Sağ ol, teşekkür ederim.
Yazgül dedikodu var mı hiç abla?
Ne konuda?
Bilmiyorum kız, TikTok'ta bir şeyler oldu mu? Bir şeyler duydun mu?
Yok.
Betül'le Azat ayrıldı.
Ay onu biliyorum aşkım.
Kız bugün geri barıştılar.
Niye? Sence? Sence aşıklar mı?
Prim prim reklam yapıyorlar.
Yok, bence ikisi birbirinden hoşlanıyorlar.
Bence onlar reklam yapıyor.
Bilmiyorum ki vallahi aşkım.
Ben onlara inanmıyorum.
Bilmiyorum ama.
Onlar reklamcı. Para için, reklam izlenme için yapıyorlar.
Kimse hakkında konuşmak istemiyorum aşkım. Bayram ya.
Ben konuşuyorum, sen dinle beni. Ben yorum yapıyorum, sen bir şey deme. Bence onlar reklam yapıyor.
Başka ne var dedikodu? O vardı. Kız bugün sakin geçti. Bugün dedikodu yoktu.
Hiç kurban eti sana geldi mi aşkım?
Kız Almanya'da kimse kurban kesmiyor. Yazgül. Kız Almanya'da gittim bayramlaşmaya.
Yemin et.
Kız herkes yiyor baklava.
Aşkım ben hiç kurban eti yemedim.
Revani. Sen de mi yemedin?
Yok. Hiç yemedim.
O yemedi, ben yemedim arkadaş.
Kimse bana hiç göndermedi. Aşk olsun.
Yazgül sana bir şey mi? Türkiye'ye geldiğim zaman abla bak kasaba gideceğiz. Seninle et alacağız. Beraber seninle kavurma yapacağız.
Tamam söz.
Söz ver.
Söz.
Ha.
Hoş bulduk.
Yazgül herkes ne diyor biliyor musun?
Nasıl, iyi misiniz?
Yazgül herkes ne
Ha?
İyiyim teşekkür.
diyor biliyor musun? Yazgül senin götüne tekmeyi vurdu. Yazgül seninle konuşmuyor diyorlar. Biz küs müyüz Yazgül seninle?
Yok.
Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Alın size Yazgül.
Küs değiliz aşkım. Nasıl, iyi misin?
Eda bugün Yazgül'ü bir Darülaceze'nin yardım gecesindeydi. Bir muhteşem mavili bir kıyafeti vardı. Bayıldım ona.
Hangisi?
O giydiğin kıyafet vardı ya, video çektiğin.
Bugün.
Evet, Darülaceze'de giydin. Ahmet'le gitmişsiniz ya, Ahmet'le Dora'yla gittiğin geceydi.
Konserde giydim.
Ha tamam anladım. Nasıl, iyi misin abla?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın? İyi gördüm seni yine 41 kere maşallah.
Teşekkürler, sağ ol. Ben uykum kaçtı ya da.
Niye hayırdır
Uykum kaçtı. Ben dedim biraz kalkayım, biraz şey yapayım.
sen bu saatte hep uyurdun aslında Yazgül.
Ya biraz ya, şey uykum kaçtı ya. Kahve içtim ya, uykum kaçtı.
Yazgül sen bugün denize mi girdin, havuza mı girdin?
Evet, Seyhan Hanım bizi çağırmıştı.
Ha.
Seyhan Soymaz beni çağırmıştı. Kahvaltıya çağırmıştı. Ben de onun da evine gittim. Onların havuzu vardı. O havuzda yüzdük.
Aa, bak
Ben Dora'yı bir de Ahmet. Ahmet abi.
orasını kaçırdım ben.
Böyle güneş gözlükleri takmışsın, duydum. Güneş gözlükleri takmışsın. Çok güzelmişsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen de öylesin.
Yazgül, haftaya Türkiye'ye geliyorum.
Efendim.
Haftaya Türkiye'deyim.
Sen?
Evet.
İnşallah. İnşallah gel.
Pazartesi günü oradayım.
İnşallah gel seni görürüm. Eda misafirim de olursun.
Beni gezdireceğim mi Yazgül?
Tamam gezdiririm valla.
Eda, Bakü'ye gidecek misiniz?
Evet gideceğiz.
Valla gezdiririm. Niye gezdirmem?
Yazgül sen bilmiyorum ben bilmiyorum. İstanbul'da kayboluruz gideriz abla.
Yok aşkı ya. Ben bilirim bilirim. Ne bileyim.
Yazgül'ü profesör oldu artık. Her yeri çok iyi biliyor.
Ben Yazgül'le şeye gideceğim.
Evet.
Ortaköy'e gideceğim. Yazgül herkesten hediye isteyecek. Benim için de fenomen isteyeceğiz. Allah belanı vermesin. Ne güldürdün beni kız. Duşa girdiydim. Seni izledim. Bütün gün fenomenim, fenomenim, fenomenim dedim.
Ne yapayım aşkı, doğru söylemişim.
Sen nazar değmiştir. Bugün de bir de denize girdin ya bugün.
Gördün sen.
Duydum, görmedim ben.
İzlemedin.
Yok, yayındaydım ben. Bir gül arkadaş, son gül, bir gül, Ayşegül, Fatma Gül, Mazlum Kırmızı Gül, Yılmaz Mor Gül.
Vallahi.
Evet.